Ve geldik. Aa, süpermiş Sara burası ya.
Evet anne, çok güzelmiş.
Bayıldım bayıldım. Otelimiz süpermiş.
Evet anne. Şunları şöyle bırakalım, toplarlar bunları zaten. Anne ben çok acıktım, yemek yemeye gidelim çabuk ya.
Otelde vardır inşallah yemek.
Çıkalım bir otelden dışarı adım atalım. Ben burada uyuyacağım.
İyi, Şükran uyusun o zaman, biz ikimiz çıkalım.
Tamam anne.
Evet Sarıcığım, biz zaten ödememizi yapmıştık. Hadi.
Anne. Aa, şurada mini burgerler vardı bak.
İnanmıyorum, süper süper, hadi yiyelim. Aa, şurada patatesler de var. Bak masada bizim için hazır.
Evet.
Açık büfe herhalde burası. Şuraya oturuyorum ben Sarıcığım. Hadi ben de şunları yiyeyim bari. Ay çok acıkmışım. Yol acıktırmış bizi Sara.
Evet. Anne bir tane de benden şey al istiyorsan.
Ne alayım? Var burada hamburger Sarıcığım. Sen mini burgerleri ye.
Anne zaten aldım, hadi ye.
Çok güzelmiş. Çok lezzetli.
Dur ben şuradan para şey yapayım. Tamam. Kaç tane almışım ya? Üç tane.
Para mı çektin Sarıcığım? Evet, lazım olacak bize.
Al anne.
Sağ ol kızım.
Yam yam. Çok güzelmiş tatları.
Ay Şükran'ı da mı götürsek yanımızda?
Anne bitti.
Hadi hadi gidelim o zaman.
Aa, anne bizim paramız vardı hadi. Şükran uyan uyan. Ne oldu? Biz şeye gideceğiz hadi mağazaya gideceğiz. Burada mağaza varmış.
Aa, hemen hemen geliyorum o zaman.
Kar için mağaza bakın.
Aa, kayak için süper şeyler var. Bayıldım.
Anne orada hemen dışarıda bak spacı var, görüyor musun?
Nerede tatlım?
Bak.